Bugün Instagram'da gördüğümüz cips oyunu.
Görünmüyor ki.
Ya görünmüyor ya.
Neyse biz böyle ha görünüyor oradan. Dur.
Böyle yapsana, dur. Bak ver bir. Şöyle yap bak.
Dur biz söyleriz oradan. İlk kim? Aa dur.
Ben.
Taş kağıt makas.
Taş
Kağıt makas.
Ben yiyeceğim ilk. 6 tane.
Hayır, yendim ya seni.
Hı. Zaten sen yiyeceğim.
3 1 Ay 3 2
3. Şimdi ben de. 1.
Ben kenara koyacağım.
Ya benim de elime koyuyor ya.
Yemek mi zorundayım?
Hı. Bana çıktı ceza.
Bir gelirse yedin. Bir daha çevir. Bir gelene kadar.
Ben de sırada.
Çevir çevir sen.
Sen de sıra. Ne yapıyorsun ya?
Çevir. Ayaz'a bunu yedireceğimi söylemiştim.
Sen de sıra.
Hayır, ben bitirdim. Benim bitti, sen yapıyorsun. Sen çevir bir gelene kadar.
E gelmiyor hiç.
Tamam bir.
Tamam iyi.
Bir dakika, ben bunu yakından çekmek istiyorum. Sok bakayım ağzına. Ben sokayım mı?
Hayır hayır, ben sokayım.
<laughs> Tuz koyduk biz. <laughs> Nasıl? Bir daha yapalım mı? Arkadaşlar bir daha yapacağız. Evet arkadaşlar, ikinci parttayız.
Arkadaşlar o kadar çok yedim ki midem bulanıyor şu anda. Hem cips tuz hem de bu tuz.
Ay çok tuz döktük. Buraya döktüm bu arada. Görünüyor mu bilmiyorum ama döktük yani. Bana nasıl görünecek ya?
Vallahi bana bir daha gelirse ben bittim.
İlk ben bu sefer. İki.
1, 2.
Öyle şimdi. Hı. Aa.
<laughs> neyse koy ya.
Ama
Öyle zaten.
Bir.
3. Ne? Bunu göremiyorsun çünkü masa küçük. Büyük ya bari. Küçük ya. 3. Ah. Bir tane kaldı. Bir daha. 4 tane yok çünkü. Bir tane gelsin. Bir tane gelirse bunu da yiyeceğim. <gasps> İki tane geldi. Bir dakika, ben su alıp geliyorum, bekleyin.
Yok sayılmıyor ya. Yok sayılmıyor ama ben içmedim su.
Sen kendini alsaydın. Su aldım arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Nasıl tadı?
Çok fenaydı.
Yiyebildin ama.
Evet.
Biraz dökeyim Allah'ını seviyorsan.
Hayır. Ya bu çok az.
Hayır, aya bu kadar az mı Allah'ını seviyorsan?
Abartma. Ne oldu? Kusmaya Kusuk Mi? Ya abartma ya.
Ay, ne abartma, kustum Ayaz.
E ben nasıl kusmadım? Ben daha çok yedim.
Ay çok kötüyüm. Tuzlu su oldu bu da.
Ne?
Çok kötü oldum. Ben buraya makine tutup şey yapmam gerekiyor.
Ama
Git bunu odam. Ay, yatakta ye bunu, dökme. Tamam mı?
Tamam.
Dökersen yerim seni.
Tamam.
Bak dökmüşsün Ayaz'a. Ye, ye bunu şimdi. Neyse arkadaşlar, biz ölmeden en iyisi videoyu kapatalım.